Burada demin gelirken terörle mücadele çalışmış eski askerlerle de karşılaştım. Hakkari bölgesi ve diğer bölgelerde de. Çok ilginçtir. Gabar bölgesi bugüne kadar bütün hepinizin hayatında neyle anılırdı? Şehit haberiyle, değil mi? Gabar dendiğinde hepimiz bir acaba ne oldu? Herhangi bir terör saldırısında şehidimiz var mı sorusuyla karşılaşırız. Arkadaşlar, şu gördüğünüz alan iki bin üç yüz rakımlı bir tepeden bahsediyoruz. Ortalama kazı yapılan yerlerin yüksekliği de bin yedi yüz rakım, biliyor musunuz usta? Bu bölgedeki en büyük, buradaki en büyük yüksek tepe ne kadar?
Derinlikle birlikte üç bin dört yüz metre aşağı inmiş oluyor yani.
Efendim?
iki bin üç yüz metre rakamı var. bin yüzde aşağı doğru iniyor. Yani üç bin, üç bin dört yüz metre üç bin beş yüzde bulmuşlar.
Yani hayır, dört, üç bin beş yüz, üç bin beş yüzde falan buluyorlar petrolü. üç bin beş yüz metre deliyorlar. Önemli o değil. Buranın en yüksek tepesi ne kadar abi?
iki bin civarı. Ya bu bölgede.
iki bin civarı. Bölgede. Yani sizin bölgenizdeki en yüksek tepenin tepe zirvesinde petrol arıyorlar. Ama özelliği şu. Burası sınıra çok yakın bir yer. Burası terör örgütünün asla bırakmadığı bir yer. Demin sorduğum beş sorudan bir tanesi şuydu. Demin Üstad dedi ya, bu memleketi sevmek sözle değil, fiille olur. Şimdi buranın, buradaki petrolü ve doğalgazı çıkartabilmek için yapmanız gereken birinci işlem neydi? Terörü temizlemek. Peki terörü temizlemek için önce neyi yapmanız gerekiyordu? Çok gelişmiş silah, silah, sistem, ekipmanlarla o bizim gözüpek askerlerimizi donatmamız gerekiyordu. Bunu yapmadan, bunu yapma şansımız var mıydı? Yok. Çünkü terörle mücadele edilen bir yerde bu çalışmayı yapmanız mümkün değildi. Arkadaşlar bakın, Gabar'ın büyüklüğünü size şöyle anlatayım. Melih Bey burada gördüğünüzde Türkiye Petrol Operatörü'nün genel müdürüydü. Şimdi emekli oldu. Baykar'ın, Baykar şirketine şu anda transfer oldu. Aslında Melih Bey bir uçak mühendisidir. Oraya geçti. Orada inşallah yeni projelerde yapmaya devam edecek. Melih Bey'le konuşurken bir şey dedi. Dedi ki, Türkiye'de petrol yok derler değil mi hepiniz? Öyle bilirsiniz değil mi? Bize ne derlerdi? Yani biz Allah'ın petrol fakiri ülkesi, size de ödemediler mi?
Öyle derlerdi.
Ne dediler?
Bula-, bulamazdık.
Biz de aradık aradık, bizde petrol yok. Allah Suudi Arabistan'a petrol vermiş, Irak'a vermiş, Suudi Arabistan'a vermiş.
Ama derdi ki sınır boyunun hemen yirmi kilometre altında petrol var, bizde yok.
Heh.
Nasıl oluyor bu iş?
E, niye? Çünkü jeolojik şartlar böyle dediler değil mi? Peki. Gabar'ı anlatırken bana şöyle anlatmıştı. Gabar, sınırımızın hemen yakında çıkan petrolün ana kaynağı.
Ya.
Bir daha söyleyeyim mi?
Değil mi abi? Değil mi? Doğru. Ben de ben de söylüyorum. Ya bize Rusya boru çekiyor ya da Irak boru çekiyor. Değil mi? Hep bir boru çeken var ama. Çok doğru söylüyorsun. Bakın yüz bin varil önümüzdeki sene yalnızca bir tek bölgeden bu ülkenin, bakın bu ülkenin dışarıdan petrol ve doğalgaz almadığını bir düşünün bakalım. Başkan senin bütçen ne kadar yıllık bütçen?
Yani bir buçuk milyar T L şu anda.
Bir buçuk milyar T L.
Yani yatırımlarla birlikte.
Peki. Eğer biz dışarıdan petrol ve doğalgaz almazsak bizim cebimizden çıkmayacak paranın büyüklüğünü söyleyeyim mi size? Tam doksan milyar dolar. Bunu otuzla çarpın. Ne yapıyor? dokuz yüz milyar dolar. iki nokta yedi trilyon lira yapıyor değil mi? Çarpamadım değil mi diyorsun değil mi? Zorlandım değil mi?
Zor böyle, kolay değil o, kolay değil o rakamı çarpmak.
He? Bak şöyle söyleyeceğim. O iki trilyon, iki nokta yedi trilyon dolar kimin cebine girecek biliyor musunuz? Muhtemelen sana da gelecek.
E muhakkak.
Yani bir buçuk milyar değil, buraya dört buçuk milyar, beş milyar T L gelecek.
Para veren altın bulsun.
Bugünkü... Ha?
Para veren altın bulsun.
<laughs> Allah razı olsun. Hikaye burada başlıyor arkadaşlar. Demin sorduğum soru oydu yüzden. İlk beş maddenizi yazın. Ben gittiğimde şu sorulara şöyle cevaplar alıyorum. Diyorlar ki benim için işte milliyetçi adamlar şunu söylüyor. Diyor ki bizim için çok şey, Turan bizim için büyük hedefti. Bütün Türk Birliği. Yani Türkler bir araya gelecek ve biz dünyanın petrol, doğalgaz ve diğer zenginliklerinde biz öne çıkacağız. Turan Birliği. Sonra ne diyorlardı? Diyorlardı ki biz dışarıdan doğalgaz, petrol almayalım. Sonra ne diyorlardı? Türkiye'de terör olmasın. Milliyetçi adam istemez mi? Askerimizin, polisimizin ölmesini ister misiniz? İstemezsiniz. Sonra ne istersiniz? Benim çocuklarım dünyanın her yerine gittiğinde onlardan daha fazla para kazansın. Ya arkadaşlar, üretmeden, bulmadan, keşfetmeden nasıl para kazanacağız? Bizim terörle mücadeleye bugüne kadar harcadığımız paranın büyüklüğü Süleyman Soylu zamanında bir çalışma yapılmıştı. Ne kadardı biliyor musunuz arkadaşlar? iki trilyon dolar. Türkiye'nin bütün borcu dört yüz elli milyar dolar. Bizim kavgamız bu. Bizim mücadelemiz de bu. Bizim cebimizden çocuklarımızın hayatını ve cebimizden parayı çeken bu alçaklarla büyük mücadelemiz vardı. Gerçekten söylüyorum, bu alçaklarla mücadele. Benim çocuklarım, benim burada gördüğüm gençler yirmi üç yaşına geldi, yirmi dört yaşına geldiğinde niye cebinde kırk bin dolar parası olmasın? Niye olmasın?
Hepiniz istersiniz, ben de isterim. Benim çocuklarım da Türkiye'de belli bir zamana geldiğinde çok daha ucuz araba olmasını isterim. Çok daha fazlasıyla üretim almak. Ama neyle ilgili? Bizde sıkıntı neydi biliyor musunuz? Türkiye'de doğalgaz yok arkadaşlar. Ar- aramana gerek yok. Biz dışarıdan alacağız. Petrol almanıza gerek yok. Uçak zaten uçmuşlar. Biz nasıl uçuracağız ki? Bizim bütün şey konuşmamız bu değil miydi? Hep böyle konuşulmadı mı? Benim çocukluğum, ben biraz üstattan birkaç yaş büyüğüm. Benim gençliğim şu hikayeyle geçti. Dediler ki Türkiye'de petrol yok, olan da çok az, çok da kalitesiz, çıkartmaya değmez. Şurada çıkan petrolün gravitesini biliyor musunuz? Yani kalitesi. Normal mazotlu bir arabaya koyun, arabayı çalıştıracak kadar temiz bir petrol çıkıyor. Bakın ne diyorum? Çıkan petrolü mazot olarak koyun arabaya, arabayı çalıştırabilecek kadar tertemiz bir petrol çıkıyor. kırk iki gravite. Dünyada çıkan en yüksek gravite. Hani bizde petrol yoktu? Hani bizde çıkan petrol çok kalitesizdi, hiçbir işe yaramazdı. Ama bir tane yer. İşte Üstad çok güzel başladığı için üstüne devam ediyorum. Mücadeleyi böyle yaparsak biz gençlerimize çok güzel bir ülke bırakacağız. Kavgayı böyle yapacağız. Bu bölgede zaman zaman konuşuluyor. Anlatılıyor da siz de biliyorsunuz. Deniyor ki arkadaşlar zamanında geldiler, petrol aramasını yaptılar, petrolü buldular, üzerine ne yaptılar? Beton döktüler. Peki ben hep şu soruyu soruyorum. Abi adamlar beton dökerken siz ne yapıyordunuz? Yanlış mı soru bu? Yani birisi kendi ülkenizde gelip petrol çıkartıp üzerine beton döküyorsa birisi de çıkıp demez mi ki arkadaş niye beton döküyorsunuz ya? Demez mi? Şimdi Adana Yumurtalık bölgesinde çıkan bir alan daha öncesinde petrol yok diye kapatılan ve üzerine beton dökülen bir alan. Çok temiz petrol çıkıyordu şu an Yumurtalık bölgesinde.